Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere kullanımı çok yaygın olmasa da her Excel kullanıcısının bilmesi gereken fonksiyonlardan biri olan metinsel fonksiyonların ilk grubu metin değeri alma fonksiyonlarından bahsedeceğim. Çünkü öyle çalışmalar yaparsınız ki çözüme ulaşmak için metinsel fonksiyonlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Peki nedir bunlar? Soldan, sağdan ve parçal fonksiyonlarıdır. Bunlar herhangi bir metinden görmek istediğiniz karakterleri almanızı sağlar. Şimdi konuyu daha iyi anlamamızı sağlayacak örnekleri inceleyelim. Soldan fonksiyonu bir sayı veya metinden soldan başlamak kaydıyla içinden istediğimiz miktarda karakter almamızı sağlar. Sağdan fonksiyonu ise sağdan başlayarak istediğimiz miktarda karakter almamızı sağlar. Parçal ise gerek soldan gerek sağdan gerekse ortadan karakteri almamızı sağlar. Yani parçal fonksiyonu hem soldan hem de sağdan fonksiyonu ile yapabileceğimiz işlemleri yapabiliriz. Şimdi bu fonksiyonlarla bir örnek yapalım. Öncelikle soldan başlayalım. İlk örneği yazarak yapalım. Bunun için shift eşittir diyorum. Soldan deyip metin istiyor bizden. Bu metin şu alan oluyor. Yani parça almak istediğimiz metin. Noktalı virgül. Kaç karakter almak istiyorsak o kadar rakam yazacağız. Öncelikle bir bir diyelim. Parantezi kapatalım. Sadece ilk soldan başladığı için ilk harfini aldı. Ş'yi aldı. Şimdi tekrar shift eşittir diyorum. Soldan. Yine aynı metin alıyorum. Noktalı virgül iki diyorum bu sefer de. Şimdi bu örneği de formül paletiyle yapalım. Öncelikle yerini göstereyim. Formüllere geliyoruz. Burada bakın gördüğünüz gibi gruplandırılmış. Metin sere geliyorum. Ve buradan soldanı seçiyorum. Yine şunu seçiyorum. Buradan karakter sayısını yazıyorum. Bu sefer yedi diyeceğim. Burada görüldüğü gibi altı karakter var. Yalnız biz yedi seçtik. Boşluğu da bir karakter olarak soruyor. Çünkü boşluğu da bir karakterdir. Şimdi rakamın nasıl alındığına bir bakalım. Yine shift eşittir diyorum. Soldan diyorum. Ve burayı seçip altı tane noktalı virgül altı tane diyorum. Ve altıya kadar, birden altıya kadar olan rakamları seçiyorum. Yine aynı şekilde formül paleti bu sefer burada yapalım. En son kullanılanı seçelim. Tamam diyorum. Bunu seçiyorum ve dört diyorum. Bir tane daha yapalım. Bu sefer de üç olsun. Sağdan fonksiyonu ile ilgili örnekler yapalım. Shift eşittir diyorum. Bu sefer sağdan diyorum. Metini seçiyorum. Noktalı virgül beş, beş diyorum. Parantezi kapatıyorum. Bir tane daha yapalım. Shift eşittir. Sağdan. Metini seçiyorum ve bu sefer üç diyorum net anlaşılsın diye. Gördüğünüz gibi son yarı aldı şurası. Yani sağdan üç, üç karakter alıyor. Bunu da formül paletiyle yap-, yapalım. Şuradan öncelikle seçelim. Sağdan diyelim. Şunu seçelim. Şuraya dört yapalım. Şimdi aynı şekilde rakama bakalım. Buradan seçelim. En son diyelim. Sağdanı seçiyorum. Rakam metini seçiyorum ve şuradan altı diyorum.
Shift eşittir sağdan. Şunu seçiyorum. üç diyorum. Tabii noktalı virgül koymamız gerekiyor. Ve son bir tane daha yapalım. Bu sefer sekiz karakter diyelim. Gördüğünüz gibi sağdan karakterleri alıyor. Şimdi parça alla ilgili örnek yapalım. Shift eşittir diyorum. Metini seçiyorum. Burada diğer soldan ve sağdan farklı olarak başlangıç sayısı belirtiyorum. Yani şöyle yapalım. İlk başta başlangıç sayısı bir olsun. Ve almak istediğimiz karakter sayısını yine üç diyelim. Parantezi kapatalım. Gördüğünüz gibi şu bu metne baktı. Birinci karakterden başladı ve üç karakter aldı. Bir tane daha yapalım ve formül paletinden yapalım. Şuraya geliyorum. Buradan seçeyim. Metni seçiyorum. Başlangıç karakter sayısını seçiyorum. Bu sefer beş olsun. Alacağım karakter sayısı üç olsun. Ve beşinci karakter L harfidir. Dikkat ettiyseniz boşluğu da karakter olarak sayıp üç tane karakteri aldı. Bir tane daha yapalım. Buradan yapalım bu sefer de. En son kullanılanı seçiyorum. Şunu seçiyorum. Karakter olarak yedinci karakterden başlasın. iki tane alsın. Şimdi rakam için yapalım bunu. Shift eşittir diyorum. Parça al diyorum. Seçiyorum. Başlangıç karakter sayısı üç. dört tane karakter alsın ve parantezi kapatayım. Şimdi bir tane de buradan yapalım. Yine bunu seçiyorum. Başlangıç karakter sayısı beş olsun. iki karakter alsın. Parantezi kapatayım. Ve son olarak bir tane de şuradan yine seçelim. Şunu seçiyorum. Karakter başlangıç karakter sayısı altı olsun. bir olsun. Metinsel fonksiyonlarından metin değer alma fonksiyonu ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.